Evet arkadaşlar, ikinci videoda beraberiz. Lütfen yasal uyarıyı okumayı ihmal etmeyiniz. Kimsenin aklıyla hareket etmeniz, yatırımları ehil olmayan kişilere, kurumlara emanet etmeyiniz. Umarım önümüzdeki haftada sizler için kazançlı bir hafta olur. Bu ara taramalarda çok hisse karşımıza çıkıyor. Belki de piyasanın canlanacağına delalet olabilir. Evet, bakalım hangi hisselere devam ediyoruz. Karel, Karsan, Konfrut, Ostim, Oyakçı, Oyak Yatırım, Penguen Gıda, Selçuk Eczacı Deposu, Tire, Mondi, Timosan, Viking, Vakıf Gayrimenkul ve Ayen. Ayen'de bir tane arkadaşımız YouTube'dan sormuş. Onun için tek ayrı bakacağım. Evet, Karel'le videomuza devam edeceğiz. Ekranımıza gelir ise. Karsan'a devam edelim. Karsan'a en son 27 Şubat 2022'de bakmışız. Grafiğinde herhangi bir değişme yok. Burada destek göstermişiz. Destekten yukarı gelmiş, direnç geçmiş. Buradaki direncine takılmış. Buradaki dirençten tekrar aşağı kapanışını düşüşe geçmiş. Buradaki destekten yukarı aşağı ve tekrar destekten tepkiyle yukarı yönlü bir kapanış yapmış. Hemen fiyatlarımızı güncelleyelim. Gitmek isteyeceği nokta 6.19, 6.18 civarları olarak karşımıza çıkıyor. İlk direnç noktası orası. Eğer 6.18 altı kapanışlar yaparsa 4.94'te bir desteği varmış gibi görünüyor. 4.94 altı kapanışlar, 4.57, 4.6 57 altı kapanışlar da 3.75, 3.76 mı? 3.78, 3.78'lere kadar bir destek noktası varmış gibi görünüyor Karsan Otomotiv'in. Evet, Karsan Otomotiv hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Karel Elektronik'le devam edebiliriz. Karel Elektronik'e en son 27 Mart 2022'de bakmışız. Grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Bakın burada destek ve direnç noktaları işlemiş. Gördüğünüz gibi direnç, destek, destek üzerine çıkma isteği. Buradaki destek noktası direnç, destek derken en son direnç üzeri kapanış yapmış. Bakalım hangi fiyatlar karşımıza çıkıyor.
Bir kere 12.41 üzeri kapanış yapması lazım. 12.40 kapanışı 12.62'den yapmış. 12.41 üzeri kapanışlar yaparsa gitmek isteyeceği nokta 14.50'ler olarak karşımıza çıkıyor. Bakın buradaki direnç noktası, burada da destek noktası olarak karşımıza çıkan yer. Eğer 14.50 üzeri kapanışlar yaparsa gitmek isteyeceği nokta buralar gibi görünüyor. Buralarda evet 17.08 olarak karşımıza çıkıyor. Eğer 12.40'dan aşağıya kapanışlar yaparsa 12.06 ve kuvvetli destek noktası olan 8.95'lere kadar bir geri çekilme yapması olabilir diyor Karel'in grafiğinde. Evet, 12.41 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Evet, Konfrut Gıda'ya gelelim. Konfrut Gıda'ya 4 Mayıs'ta bakmışız. Baktığımızda görüyoruz ki burada bütün direnç ve destek noktaları sanki Fibo çizgileri gibi çizmişiz ve dirence yakın bir yere gelmiş, hatta dirence gelmiş diyebiliriz. Fiyat güncellemelerini yapalım. Yukarı yönlü hareketi devam ederse bakalım nerenin üzerine kapanış yapması lazım. Evet, 6.64 üzeri kapanışlar yapması lazım. En yükseği de 6.60 olarak görmüş ve tavandan kapanışını yapmış. 6.64 altı kapanışlar yaparsa buradaki destek noktası olan 5.64'lere kadar, şöyle diyelim, 5.63'lere kadar bir direnci, özür dilerim, desteği görünüyor. 5.63 altı kapanışlarda da 5.15'te bir destek noktası görünüyor. Eğer tavan kapanışını direnç noktasını geçebilirse 7.66 ve 8.68'lere kadar, şöyle diyeyim, hatta 8.70'lere kadar bir yükseliş olabilir diyor Konfrut Gıda'nın. Ostim'le devam edelim. Ostim Endüstriyel, Ostim 10 Endüstriyel'e daha önce bakmamışız. Baktığımız zaman tam direnç noktasında bir kapanış yapmış. En yüksek 1.88'i görmüş ve 1.88'i direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer 1.88'i geçerse 1.94 ve bir direnç noktası var. 1.94'ü de geçerse 2.56'lara kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. Bu 1.88'deki direnç noktası düşüşün direnç noktası, yükselişe geçme ihtimalinin olduğu yer diyebiliriz. Eğer 1.88 altı kapanışlar yaparsa 1.66 ve 1.52'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Ostim'in grafiğinde. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.